Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır.
Arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni içerikler, ilginç sohbetler ve sürpriz paylaşımlar için bildirimleri açmayı da ihmal etmeyin. Destekleriniz bizim için çok değerli. İstersen daha
Arkadaşlar şimdi 2 gün boyunca evdeyim. İstediğiniz bütün kağıtları sorabilirsiniz. Hemen cevaplarım. Bu hafta Perşembe, Cuma işe gitmeyeceğim. İstediğiniz bütün kağıtları, yorumları sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşımız kağıt sormuş. Ben de onun analizini yaptım. Şimdi kağıda bir geçelim. Şimdi bak, bu en ama en en önemli nokta. Bir kağıdı almadan önce yapmanız gereken ilk hareket, alacağınız kağıdın haftalık veya aylık görünüşteki ana yükselen bölgesini bulmak. Bu ana yükselen bölgesini neden buluyorsunuz? İşler kötü gittiğinde, ortalık karıştığında, kağıt düşmeye başladığında kağıdın nereye kadar düşeceğini bulacaksınız. Bakın, kağıdın nereye kadar düşeceğini bulacaksınız. Bir kağıt bu ana yükselen bölgelerinden uzaklaşırsa, yani atıyorum %500, %600 yukarı gitti bu ana yükselen bölgesinden. Şunu unutmayın. Bir kağıt ana yükselen bölgesinden %500-600 yukarı gittiği zaman eninde sonunda oraya geri gelecek. Eninde sonunda oraya geri gelecek. Yani arkadaşlar yatırımlarınızı yaparken buna dikkat edin. Buna çok dikkat edin. Bu kağıt, bu söylediklerim buna çok uygun. Yani bu kağıdın defter değeri kaç? Bilançoları nasıl geliyor? Sürekli yukarı gitmiş. Şuna bakar mısınız? Sürekli yukarı gitmiş.
Şimdi gelelim fiyatlarımıza. Gelelim fiyatlarımıza. Bu nereden aldım ben bunu? Nereden aldım ben bunu? 2024 Haziran ayından, yok. Aynen 2 Temmuz'muş. Temmuz 2024'ten gelen bu yükselen çizgisi bakın. Koyuyorum buraya, bakın. Dikkatli dinleyin. 156. Bakın 156 ve 89. 156 ve 89'u iyi izleyin. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Kağıt bu mavi çizgilere doğru gelirse bu hissenin düşeceği yerleri önceden bilmiş oluyorsunuz. Yani hiç kimse, yani kağıdın ana yükselenlerinin nerede olduğunu bileceksin ki kağıt nereye kadar düşebilir, nerede destek bulabilir bunu bileceksin. Şimdi şuna geliyorsun kardeşim. Hisse hedefine ulaşmış mı ulaşmamış mı onu bulacaksın. Şimdi şu çizdiğimiz iğneyi aldığımız yerin altına paralel kanalı koyuyorsun. Sonra bunu tabii küçültmemiz lazım. Bu ne ya? İki dip bir tepe yapacağız. Tamam mı? Şu hangisiydi benim paralel kanalım ya? Hı. Şunu şuradan almamız gerekiyor. Evet. Aha. Tam düşündüğüm gibi. 286. Bakın haftalık grafikten bakıyorum bir de. 286 hedef noktası gördüğümüz olduğunuz gibi. Şimdi günlüğe geleceğim. Bakın haftalıkta bakıyoruz. 286 kanal hedef noktası. Bunu neden çizdim? Bunu çizmemin sebebi kanalın hedef noktasını buldum. Bak kanalın hedef noktasını buldum. Bakın şuradan aldım. Çalıştığını da buradan anlayabilirsin. Haftalık grafikte bakın hedefe ulaşmış. Hareketli ortalamaya kadar geri çekilmiş. Yani bu da ne demek? Çalışıyor demek. Çalışıyor demek.
Bu grafik çalışıyor. 286. Şimdi gelelim günlüğe, bakalım yüzde kaç varmış hedefi. Anam. Oho, günlük olarak zaten ikili tepe yapmaya çalışıyor bakın. Aha, ikili tepeye geçmeye çalışıyor. 231'de ikili tepe var. Biz kaçtayız? Burası neresi ya? Dur ben şunu şöyle bir çizgi koyacağım ki tam net görmek istiyorum ya. Tamam, geçmiş. Hop. Ondan zaten sıfır yapmış bugün. Artık hedefe yaklaştı da o yüzden. Kaç? 272. Nerede benim fiyat şeyim? Kaç var? %11 var. Hareketli ortalama kaç? 225. 225 ve 206, tamam mı? 225 ve 206. Ya söyleyecek bir de RSI olarak bakalım. RSI'dan da bakayım. Bu ne o? Evet, RSI 100 mü yap? Yo. Kaç? 92. Hı, şurayı işaretleyeceğim ben. Bunu RSI'da 92 nasıl görmüş? Bu ne la? Daha önceki ama orayı bir kere görmüş. Daha önce nereleri görmüş? İşaretleyelim de bunlar bizim için önemli. Çok önemli. Şimdi 83'ü görmüş.
Bak şuralarda birkaç direnç noktası var. Ha, 76. Aa, bizim buraya geçmemiz lazım. Lan RSI da direnç bölgesine gelmiş ya. Keşke ilk buraya baksaydık ya ama. Ben uzun vadeli yatırım için bilgi verdim de. Neyse arkadaşlar, yani elimden geldiğince bilgi vermeye çalıştım. 76'yı geçerse 83'e kadar gidecek. Ama önce 76'yı geçtikten sonra da işte 83'e doğru gidecek. O arada zaten şu hedefe gelir. 83, 76'dan 83'e gider. Oradan RSI düzenleme, grafik biraz dinlenme. Ondan sonra zaten zaman geçer. Zaman geçtikçe de şuradaki şey yükselir. Burası açılır zaten. Zaten şey kanalın üstüne çıkarsa da ne yapacağını size söyleyeyim. Kanalın üstüne çıkarsa da hadi diyelim ki düşmedik. Kanalın üstüne çıkarsa da unutmayın. Şöyle şu hareketi yapar. Sonra bir düzenleme yapar. Sonra böyle testere piyasası halinde aşağı yukarı aşağı yukarı yeni hedef noktasında bulmamız için şu kanalı klonlama dememiz lazım. Sonra kanal orta bandını filan işaretlememiz lazım. Şimdilik hedef noktamız belli olduğu için gerek yok onlara. Bunu geçerse bu hisseyi soran arkadaş acaba buraya kadar izleyecek mi, çok merak ettim. Buraya kadar izleyen varsa helal olsun. Buraya kadar izleyen varsa bu videoya helal olsun da sanmıyorum yani. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, sohbet niteliğindedir. Herkese bol kazançlar dilerim.